Merhaba arkadaşlar, yeni bir İspanyolca dersimize hoş geldiniz. Ee, bugün çok önemli ve çok enteresan bir şey öğreneceğiz. Ee, bazen e, siz e, İspanyolca okurken ya da gazete ya da şarkı sözü falan okurken bazı e, harfler e, kombinasyon ile karşılaşıyorsunuz. Mesela C, H, iki L, G ve U e, ya da Q, U falan e, karşılaşıyorsunuz. E, bunlar İspanyolca'da digrafo diyoruz. E, Türkçedeki e, digraf. E, peki digraf nedir? E, digraf e, tek ses e, veren ikili e, harf kombinasyonundan oluşturur. E, işte o zaman arkadaşlar bugün İspanyolcası e, digrafları öğreneceğiz. O zaman arkadaşlar başlıyoruz. Birinci digraf e, C ve H. Bunu İspanyolcası e, Ç diyoruz. Bunu Türkçedeki e, Ç gibi aynı telaffuz ediyoruz. Mesela e, örnek olarak marcha, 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 e, marcha e, marşı demek e, ya da coche, coche, coche e, araba demek. E, gördüğünüz gibi e, Türkçedeki, e, Türkçedeki e, Ç olarak telaffuz ediyoruz. E, devam ediyoruz arkadaşlar. İki L ile devam ediyoruz. E, bu e, bu digraf e, doble L diyoruz. E, bu digraf e, Türkçedeki Y olarak e, telaffuz ediyor, e, diyor e, diyebilirsiniz. E, biz aslında e, çok yumuşak bir C olarak e, telaffuz ediyoruz. E, örnek olarak e, llamar, llamar, llamar aramak demektir. E, lluvia, lluvia, lluvia yağ, yağmur demek. Gördüğünüz gibi e, yağmur, e, lluvia diyebilirsiniz, lluvia. Ama gerçek olarak yani biz İspanya'da bazı bölgelerde, e, bazı ülkelerde farklı telaffuz ediyorlar. Ama biz burada e, Madrid bölgesinde yani İspanya genel olarak çok yumuşak bir C olarak telaffuz ediyoruz. Mesela e, llave, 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 llave anahtar demek. Anahtar e, işte arkadaşlar, umarım anladınız. İşte arkadaşlar e, bu harf ve İspanyolcası Y aynı telaffuz, e, aynı şekilde telaffuz ediyoruz. Mesela e, llamar aramak demektir. Ya şimdi demek, e, demek. E, bunları aynı ses çıkarıyoruz ama farklı harfler ile yazıyoruz. Umarım anladınız. Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. E, şimdi e, başka bir digraf ile devam ediyoruz. G ve U. E, bu digraf e, G olarak telaffuz ediyoruz. Mesela e, guerra, guerra, Guerra savaş demek. Gördüğünüz gibi e, Türkçedeki e, G gibi bir e, telaffuz ediyoruz. E, ya da e, guindilla. Guindilla, guindilla e, acı biber demek. Tamam, o zaman devam ediyoruz. Şimdi e, Q ve U ile kombinasyon ile devam ediyoruz. E, bu digraf e, K olarak telaffuz ediyoruz. E, gördüğünüz gibi e, önceki örnek olarak ve bu örnek e, gibi e, U sessiz oluyor. Yani telaffuz etmiyoruz. Sadece birinci harf telaffuz ediyoruz. Mesela örnek olarak e, queso, queso. Queso e, e, peynir demek. Peynir. E, que, que, que e, ne demektir. Gördüğünüz gibi sadece K olarak e, telaffuz ediyoruz. Türkçeki, e, Türkçedeki K olarak telaffuz ediyoruz. E, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi e, son e, son digrafı e, iki R, doble R diyoruz. Yani iki R de demek. E, bu digraf e, çok sert bir R olarak telaffuz ediyoruz. Mesela perro, perro, perro. Perro köpek demektir. E, gördüğünüz gibi normal bir R gibi ama uzaklaşıyoruz ve çok sert, yani öyle diyoruz. Perro, tierra, tierra, tierra toprak demektir. Ve işte arkadaşlar. İşte o kadar arkadaşlar. Umarım video beğendiniz. Beğendinizse abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve işte o kadar arkadaşlar. Umarım karantina çok iyi geçiyorsunuz. Aileniz sağlıklı ve iyi zaman geçiyorsunuz aileyle. Gelecek derste görüşürüz arkadaşlar. Ve arkadaşlar cidden çok teşekkür ederim. Ee, güzel mesajlar için, her şey için teşekkür ederim. Evde kaldığın için çok teşekkür ederim. Ee, lütfen evde kal. Quédate en casa. Quédate en casa. Evde kal lütfen. Çok önemli. Ne kadar önemli olduğunu tahmin edemezsin, edemezsiniz. Ve işte o kadar arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. Ve bu virüs e, savaşı e, kazanacağız arkadaşlar. Hoşça kal. Sağlıklı bir hafta e, bir hafta e, dilerim. Adios. İşte görüşürüz arkadaşlar. E, ve işte o kadar arkadaşlar. Hoşça kal. Adios.